Merhaba arkadaşlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere anglez kordon yapımını göstermeye çalışacağım. Şu şekilde arkadaşlar, takılarınızda, kolye yapımında, fular yapımında kullanabileceğiniz pratik bir kordon. En yakın haliyle size nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Oyalı marka Suni İpek'in 9 katıyla yapıyorum. Çünkü kalınlığı çok uygun bu işi yapmaya arkadaşlar. Tığla yapacağız. Ben 22 numara tığ kullanıyorum. Şöyle daha öncesinde şöyle ufak bir çalışma yapmıştım. Bu şekilde kullandığınız küçük motifleri kolye olarak da ekleyip kullanabilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Nasıl yapıldığını en yakın çekimle size göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi 9 kat ip kullanacağız. Ve eğer elinizde 4 katlı ip varsa arkadaşlar, onu da şöyle 2 kat haline getirip kullanabilirsiniz ama o çok zorluyor. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız tavsiyem 9 katlı ip kullanmanız olacaktır. Şimdi arkadaşlar ilk başlangıcına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işin temel yeri şu başlangıç kısmı. Sonrasında zaten göreceksiniz ki kendi şekil almaya ve sizin için yani böyle yapmanız daha kolay olacak ilerledikçe, ama ilk önemli olan şu başlangıç kısmını oturtabilmektir. Şimdi öncelikle şöyle şu kadar bir pay koyuyoruz arkadaşlar. Hiç tığ bilmeyenler için de kolay olacak, inanın. Şöyle doluyorsunuz, bir kez tutuyorsunuz. İpimi önce bir ipimizi sabitleyelim. Daha sonrasında zaten kolay olacak gerisi. Şöyle kilitledik, sabitledik ipimizi. Zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir, çok fazla sıkmayın. İlk önce kuralımız bu. Çok fazla sıkmayacaksınız. Hele hiç yapmadıysanız tığ işi asla sıkmayın. Şöyle rahat bırakın. 2 ve 3. 3 adet zincirimizi çektik. İlk yaptığımız birinci zincirin içerisine batıyoruz arkadaşlar. Ben ip almıyorum üzerine. Şöyle battık. Bir kez çıkarın.
Sonra ikisini birlikte alıp içerisinden geçiriyorsunuz. Bu kadar. Buraya yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle tutuyorsunuz. Elinizde modelinizi yan çeviriyorsunuz. İşte şu kısım ilerledikçe önünüze çok kolay bir şekilde çıkacak ama ilk birincide çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Şöyle iki tane olacak. Bunları hemen tığımızı geçiriyoruz. Dediğim gibi çok fazla sıkarsanız şu geçişleriniz çok zor olacak. O yüzden hemen geçirdik. Şöyle yavaş çıkarıyoruz. Sonra tekrar ikisini birlikte çıkardık arkadaşlar. Yine döndürüyoruz. Hep böyle döndüre döndüre yapacağız ama bakın kendi oluşmaya başlıyor artık. Hemen şu iki tanesini de alalım. Zaten birkaç sıra yaptıktan sonra göreceksiniz. Kendiliğinden oluşuyor arkadaşlar. Çok fazla sıkmayın elinizi. Özellikle şu kısımlarda şöyle yavaşça tığınızı oynata oynata çıkarın. Şu şekilde. Tekrar döndürüyorum. Bakın gittikçe kendi oluşmaya başladı. Hemen iki tane alıyorum. Yavaşça içerisinden çıkarıyorum. Şu şekilde çevirdim. Bakın şurada hiç kalmasın. İyice dikkat edin. Hemen yavaşça çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar dönüyorum. Şöyle. Gördünüz mü? Şurada şu iki tane hemen önünüze çıkacak zaten arkadaşlar. Çevirdikçe şöyle biraz daha sabitleyeyim. Çevirdim.
Hemen 1 ve 2. Çok fazla çekerek yapmayın. Dediğim gibi yani şurada ipinizi sıkıştırdığınız an zorlar ve çıkmaz. Şu şekilde arkadaşlar. Zaten dediğim gibi biraz yaptıktan sonra göreceksiniz. Kendi zaten düşüyor önünüze. Hani nereye alacaktım, nereye yapacaktım diye düşünmenize gerek kalmıyor. Hemen çevirdikten sonra kenardaki iki tane çift olan kısmı şöyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kalan iplerimizi de toparlayalım ki arkamızda kötü bir görüntü olmasın. Bu şekilde yaptıkça hemen yandaki şöyle yaptığınızda hemen geri çıkın. Şöyle daha net göstermeye çalışıyorum. Hemen yavaşça bu şekilde arkadaşlar. Yani bilmeniz gereken tek şey çok fazla elinizi sıkmamak. Döndüre döndüre bu işi yapacaksınız. İlk başta oturtturduğunuz zaman zaten gittikçe o kendi şeklini alacak arkadaşlar.
Şimdi ben biraz ilerledim. Hani ilerlenmiş halinde göstermek adına şöyle şu şekilde ilerledikçe arkadaşlar yapmanız daha kolay olacak. Bakın kendi artık ne olduğunu, nereye alacağınızı çok daha kolaylıkla görebiliyorsunuz. Hemen ilerlemiş halinde gösterip videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Umarım anlatım işinize yarayacak ve yapmanıza yardımcı olacaktır. Şu şekilde arkadaşlar bakın ilerledikçe hem şekil ortaya çıkıyor hem de şöyle çevirdiğiniz an nereye alabileceğinizi rahatlıkla görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen çevirip önümüze gelen ilk çift kısmı şu şekilde alarak kordonumuzu istediğimiz ebata kadar bu şekilde yaparak arkadaşlar bitiriyoruz. Şöyle son bir kez bir tane daha yapayım. Tığ biraz daha zor arkadaşlar. O yüzden daha dikkatli yapacaksınız. Çünkü böyle ipiniz bir kere açıldı mı toparlaması zor olur. Şu şekilde arkadaşlar kısmen şöyle şekil alıyor. Yaptıkça döne döne yapıyorsunuz arkadaşlar bu işi. İstediğiniz boyuta geldiği zaman kolyenizi ya da ne için kullanacaksanız o şekilde ayarladıktan sonra üzerine istediğiniz motifleri takarak, yaprak ekleyerek güzel bir kolye çalışması yapabilirsiniz ya da başka bir takı çalışması yapabilirsiniz. Ben bu şekilde neler yakışır, neler güzel durur diye birkaç tane çiçek denemesi yapmıştım kendime. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım denediğiniz zaman rahatlıkla yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bu gönderinin altına yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Herkese kolay gelsin.